Kıl payı kaçırmışlar o zaman.
Aman kızım bak, başkomiserimin yanında ağzından falan kaçırayım demez sakın ha.
Safım değil mi Emre ben?
Ya ne bileyim kızım, senin sağın solun belli olmuyor ki. Son zamanlarda bir acayipleştin.
Evet, kayda değer bir şey var mı?
Mektubun incelemesi bitti. Kağıdın üzerinde bir erkeğe ait D N A'ya rastladık. Ayrıca çok enteresan da bir şey var. Kağıdın arasından bunlar çıktı. Ahşap parçasıymış. Yani mektubu yazan adam hapishanede olduğuna göre bunlar da dışarıdan falan geldi herhalde.
Yanılıyorsun. Bunlar kesinlikle hapishaneden geldiler.
Paşa kapısında ahşap oymacılığı kursu mu açılmış ya?
İki ay önce.
Ee, başka cezaevinde yok mu yani? E tamam bulduk o zaman. Bizim adamımız burada.
Ece'nin dosyalarını bir daha tarayalım.
Tamam ben bakarım şimdi, hallederim.
Ben kim olduğunu buldum desem kızar mısınız bana?
Ya kim bu adamlar?
Demediler mi içeride kardeşim? İki komiser geldi. Sana soracakları varmış işte.
Tanışırız merak etme.
Buldunuz mu yoksa katili?
Hüsnü Efeler, kırk yaşında.
Otopsi doktorunun başına gelenler yüzünden cezan kesinleşti.
Ne?
Haber verelim dedik.
Ne oldu ki Ece Hanım'a?
Vallahi bilmiyoruz, onu da sen anlatırsın diye düşündük. Nerede Ece?
Ya siz delirdiniz mi? Ben ne yaptırabilirim ki Ece Hanım'a?
Kapısına adam gönderdin ama.
Avukatımı yolladım. Komiserim, ben anlamadım. Ne oldu şimdi?
Kızım, ben eve geldim, dinleniyorum diyebilmek için telefon açtım ama açmadı.
Elinizin üzerine ne oldu?
Ha, çantamın iç demirine takıldı. İsterseniz göstereyim.
Yok, gerek yok lütfen.
Şahmat.
Katil cesedi önce aside atmış, sonra da gömmüş. Şimdilik sadece cinsiyeti belli.
Bakabilir miyim?
Zamanı gelince haber vereceğim. Sabret biraz.
Yaman,
Başkomiserim.
iyi misin?
İyiyim başkomiserim.
Burnunu yıka istersen.
Araçtaki saç telleri Ece'ye ait.
Sen burada mıydın ya?
E birileri gerçekten çalışmalı değil mi?
Sen anlat canım benim. Ne varmış şimdi? Ne buldunuz?
Arabada Ece'nin ve Murat'ın D N A'sı var. Toprak analizi sonuçlarını da bekliyorum. Ayrıca bir sabıkalının da parmak izini tespit ettik. Tayfun Kuzguncuk.
Silahlı soygun, adam yaralama.
Evet, hepatit C olduğunu tespit ettik.
Ee, ne alaka şimdi? Nereden buldunuz?
İstemiyorsanız anlatmayayım komiserim.
Ya tamam anlat hadi anlat sen. Hem ne alaka şimdi? Ne işimize yarayacak hepatit C bizim? Ece'ye mi bulaşacak? Ne olacak?
Hayır, interferon tedavisi görüyor. Bu eczanelerde yapılan reçeteli ilaç satışlarından yerini tespit edebilirsiniz.
Kayıtlı adresi yok mu?
Olsa vermez miyim komiserim?
Başka?
Bu kadar.
E çakmağı incelemeye başladınız mı?
Ne çakma?
Deliller arasında çakmak yok muydu?
Hayır, haberim yok.
Dosyada fotoğrafı bile var başkomiserim. Ben delil olarak aldım o çakmağı.
Bir dakika, bir dakika. Ne çakmağı bu?
Arabanın çakmağı başkomiserim. Koltuğun altında duruyordu.
Delil kutusuna ben koydum. Muhtemelen üzerinde D N A vardı başkomiserim.
Ama yemin ederim kutudan çıkmadı. Ben kaybetmedim başkomiserim.
Ben mi kaybettim? Ben mi çaldım çakmağı?
Yok ben çaldım. Gelme diyor işte kız oğlum.
Ben de kendi ellerimle koydum diyorum.
Ama yemin ederim ben kaybetmedim. Çıkmadı kutudan.
Neyse üzülme, hata senin değil.
Kimin hatasıysa bir an önce düzelse iyi olur, yoksa birinin canı fena yanacak. Anlaşıldı mı?
Tamam başkomiserim.
Başkomiserim! İndir, indir, indir silahları, indir. İndir, kaldır elleri.
Ambulans çağırın çabuk!
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Küçük bir sıyrık öyle bir iki güne geçer.
Biliyoruz, doktordan haber aldık.
Ece nasıl?
İyi.
Çok iyi iş becerdin. Bundan sonra her şey daha kolay olacak.
Evet. Sanırım sana haksızlık ettim. Kusura bakma. Ne olursa olsun hayatımızı kurtardın.
Biz bir ekibiz başkomiserim.